Kemal Paşazade'nin çok güzel bir dörtlüğü var. Uzun süre bu dörtlüğü bilgisayarıma ekran olarak koymuştum. Çünkü demek ki ona ihtiyacım vardı. Diyor ki Kemal Paşazade, tiz olma, teemmül kıl. Her hale tahammül kıl. Tedbiri bozar takdir, Allah'a tevekkül kıl. Tiz olma. Derler ya anneler evlatlarına, acele etme evladım, tiz olma. Gelenekli sanatların da temel düsturlarından biri yavaşlamaktır. Belki bu yüzyılın da en büyük dertlerinden birisi aceleciliktir ve bize lazım olan teennidir. Tiz olma, teemmül kıl. Her hale tahammül kıl, tedbiri bozar takdir. İşte burası insanı derin düşüncelere sevk ediyor. Ne kadar çaba gösterirsen göster, ne kadar tiz olursan ol, ne kadar gayret edersen et, öyle bir şey olur ki o kapılar açılmaz. Beklediğin neticeyi alamayabilirsin. İşte bize bunu hatırlatıyor Kemal Paşazade'nin. Ne kadar tedbir alırsan al, bazen plan dairesinde gerçekleşmeyebilir beklediğin. Çünkü planlayıcıların üzerinde bir plan yapan vardır. Ve biz hangi planın daha hayırlı olduğunu, hangi planın daha kıymetli olduğunu biz bilemeyiz. İşte bu dörtlük bu anlamda insanın hıfzını alması ve tekrar tekrar okuması gereken bir dörtlük. Çaba çaba yenilirsin. Çaba çaba tükenirsin. Kapılar açılmaz. Ama bize düşen sırat-ı mustakimi gözetmek. Bize düşen gayrete sarılmak. Bize düşen sıdk ile yola devam etmek. Sırat-ı mustakimi gözetirsek, sıdk ile yola devam edersek, bir gün açılmaz denilen kapılar açılır, hayırlar yağmur gibi yağar üzerimize. Onun için Rabbin planına güvenmek lazım. Olmadıysa kederlenme. Sırat-ı mustakimi gözet.